Kıymetli kardeşlerim, yüzyıllardır bu topraklardayız. Çok büyük badireler yaşadık. Başımıza gelen her sıkıntıda nasıl dimdik durduysak, bugün de bir anka kuşu gibi küllerimizden hep birlikte doğuyoruz. Şehirlerimizin kapılarını yeniden huzura, mutluluğa ve refaha açıyoruz. Tabii ki bu mutluluğa erişmek için sadece konut yapmayı yeterli görmüyoruz. Şehirlerimizi çarşılarıyla, pazarlarıyla, yeşil alanlarıyla yeni bir yaşam alanı olarak tasarlıyoruz. Bir yandan Dulkadiroğlu'ndaki kapalı çarşımız ki çok önemsiyoruz. yüz kırk dükkanımızın restorasyon çalışmaları hızla devam ediyor. Diğer yandan tarihi Demirciler Çarşısı'nda, Kasapçılar Çarşısı'nda iş yerlerimizi inşa ediyoruz. Ama biz Kahramanmaraş'ımıza hep daha fazlasını vermek istiyoruz. Bunun en güzel örneğini de on iki Şubat Hayrullah Mahallesi'nde inşa ettiğimiz yüz on yedi dükkanlı Toptancılar sitesiyle gösteriyoruz. Temelini attığımız bir önceki ziyaretimizde Toptancılar sitemizin kaba inşaatları bitmek üzere. Tamamlandığında yirmi üç bloktan oluşacak bu muhteşem projeyi inşallah yıl sonu bitmeden tamamlamayı ve vatandaşlarımıza inşallah teslim etmeyi hedefliyoruz. Tüm bu eserlerle Maraş'ın yaşam kalitesini ve ekonomisini güçlendireceğiz. Ben Kahramanmaraş'ı geleceğe taşıyacak tüm bu eserlerimiz şimdiden Kahramanmaraş'ımıza, Kahramanmaraş'ın şu güzel insanlarına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi üç yılda daima sizlerin yanında olduk. Her kararımızı sizlerle birlikte aldık. Yine sizlerle birlikte bu kararlarımızı hayata geçirdik. Şimdi inşallah yine sizinle beraber Türkiye için yeni bir dönemi başlatmanın gayreti içerisindeyiz. Bölgemizdeki huzurun, barışın Türkiye merkezli şekilleneceği yeni bir yüzyıl için çabalıyoruz. Ve bu yüzyıl kıymetli hemşerilerim Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle seksen beş milyonun gönül birliğiyle, desteğiyle, inşallah dualarıyla başlıyor. Dünyada herkes yükselen Türkiye gerçeğini görüyor. İnanın ekonomimizin her açıdan güçlendiği, zenginliğimizin arttığı, terörün tarihe gömüldüğü, herkesin daha mutlu ve müreffeh olduğu bir Türkiye'ye doğru hızla ilerliyoruz. Hiç şüphesiz böyle bir Türkiye'ye doğru yürürken atılacak en büyük adım deprem bölgesini, on bir ilimizi hızla ayağa kaldırmaktır. Biz de bu şuurla koşmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar deprem bölgesindeki her annenin evladı olduk. Her annelerimize ve burada oradaki abilerimize, amcalarımıza hayırlı bir evlat olabilmek için bize yakışan neyse onu yaptık. Yine onu yapmaya devam edeceğiz. Yani sözümüzün eri, işimizin ehli olmaya devam edeceğiz. Daima doğru, daima mütevazi, daima dürüst olacağız ve Kahramanmaraş'ımız için, Kahramanmaraş'ımızın ilçeleri için, on bir ilimiz için gece gündüz demeden çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Şunu unutmayın, bu devlet sizin devletiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hep yanınızdaydı. Bundan sonra da daima yanınızda olacak. Siz yavrularımızı ve annelerimizi huzurlu bir gelecek sağlamak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Allah'ın izniyle geride yarım kalan tek bir hikaye, yarıda kalan tek bir umut bırakmayacağız. Ben nice güzel yarınlara, nice güzel günlere, nice güzel buluşmalara diliyorum. Ve burada Ramazan'ın neredeyse yarısını tamamladık. Bayrama çok az bir süre kaldı. İnşallah birlik beraberliğimizle Rabbim bizi Ramazan bayramına da kavuştursun diyorum. Şimdiden tüm hemşerilerimizin, tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerimizin Ramazan bayramını tebrik ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.